Başbakanın Yeni Türkiye ucubesi kaostur, palavradır, bölünmedir, kavgadır, teröristlerin affı ve siyasete taşınmasıdır. Yolsuzluktur, kanunsuzluktur, antidemokratik uygulamaların meşruluk kazanmasıdır. Yeni Türkiye hırsızın polisi görevden alma ahlaksızlığı, mahkemelerin karartılması ve mağduriyetidir. Yeni Türkiye hukukun keyfileşmesi, çetelerin güçlenmesi, kuvvetler ayrımının yok edilmesidir. Yeni Türkiye, Türklüğün yok sayılması, andımızın kaldırılması, TC'nin silinmesi, milletin adına kastedilmesidir. Yeni Türkiye, rüşvetçilerin, kara paracıların, yabancı devletlerin hesabına çalışan ne üdüğü belirsiz hayırsever olarak sunulmasıdır. Yeni Türkiye, para sayma makinelerinin yatak odalarına milyon dolarların kutucuklara koyulmasıdır. Yeni Türkiye, hanedan çocuklarının vakıflara saklanarak devleti soyup sovana çevirmesi, imar mafyası haline gelmesidir. Yeni Türkiye, inkar, yalan, iftira, teslimiyet ve tavizdir. Yeni Türkiye, hızlanarak çalan tren soyguncularının övülmesi, hazine yağmacılarının baş tacı yapılmasıdır. Yeni Türkiye, iblise verilmiş açık çek, emperyalizme çıkarılan açık davetiye, Kürdistan'a verilen vizedir. Yeni Türkiye, İmralı canisinin, peşmerge başının, polis ve Mehmetçik katillerinin gökler çıkarıldığı, PKK'nın siyasi statü elde ettiği hiyanet ve hizmet tablosudur. Adli kolluğun mahkeme kararlarını uygulaması ve bu çerçevede savcı tarafından verilmiş emirlerin yerine getirilmesi gecikmeksizin temin edilmelidir. Hukuk devletinde yürütme yargıya talimat veremez, veremeyecektir. Konumu, sıfatı ve mevki ne olursa olsun hiç kimsenin suç işleme özgürlüğü, özelliği, ayrıcalığı yoktur ve olamayacaktır. Türk askerine güç gösterisi yapanlar sıra kendilerine gelince çifte standartta tevessül etmemelidir. Hukukun egemen olduğu bir ülkede yolsuzlukların üstünü örtmeyi kimse aklından geçirmemelidir. Milli irade yolsuzluğun bahanesi, aklayıcısı olamayacaktır.